Evet, şu anda Yezd'de, şehrin dışında olan e, bir sessizlik kulesindeyiz. Neden sessizlik kulesi? E, eski Zerdüşt değil mi?
Evet.
Zerdüşt inancına göre e, çok eskiden e, insanlar öldükten sonra toprağa gömülmüyorlar. E, ne yapılıyor? E, burada e, kişileri şu yukarıdaki yere, e, mesela sizin babanız vefat etti. Bu merdivenlerden yukarı basamaklar çıkılıyor. Şu görmüş olduğunuz şurası, oraya ceset konuyor. Ve sonra orada işte akbabalar, kuşlar, e, yani canlılar o cesedi yiyorlar. Tamamen kemik kaldıktan sonra orada bir kuyu var.
Ortasında kuyu var tabii.
Kuyunun en içine e, bölge bölüm bölüm çocuklar. Onun dış halkasına kadınların kemikleri, diğer e, en dış halkada erkeklerin kemikleri konuluyor.
Erkekler.
E, sonra insanlar burada mesela babanızı getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Bir hafta aile bekliyor o kemikleri koyana kadar. Ve şuradaki evlerde kalıyorlar. Buradaki evlerde kalıyorlar. E, orada değil mi?
Ve her aile ve de her şehirde aynı kendisi ait olan bir evi, evi var.
Her He. Evet, yani her şehirden gelen insanların kendine ait bir evi var. Mesela bir şehirden aynı anda üç tane cenaze geldi, ceset.
Tabii.
Onlar oradaki bölümlerde kalıyorlar değil mi?
Ve burada yemek pişiriyorlar, yemek yiyorlar, ondan sonra dua edip ondan sonra yatıyorlar hatta.
He. Dua edip kendi... Evet.
Bir de su sarnıç da var. Su ihtiyacı da böyle alıyorlar.
Su sarnıcı, evet. Su sarnıcı şurası mıydı?
Ee, şurada.
Şurada. Hı hı.
Sarnıç burası ama basamaktan aşağı iniyorlar, su alıyorlar.
Sarnıç burası. Basamaktan evet su alıyorlar. Evet. İçine doğru gidiyoruz şimdi.
Hamam var hatta. Şurada hamam var.
Hamam var. Evet insanlar. Evet. Burası yüz elli yıl önce aktif kullanılıyordu değil mi?
Evet. Hayır, doksan yılının.
yüz elli yıla kadar. doksan. doksan yıl öncesine kadar.
Rıza Şah döneminden bunu e, e, daha yapmadılar.
Rıza hı hı. Daha yapılmadı peki.
Ama arkada şey var, e, mezar var.
Hı hı.
Şu anda şöyle orada yapıyorlar, cesetleri orada koyuyorlar.
Şurada. Ha ha.
Ama onun etrafını iyice e, su girmemek için şey yapıyor.
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet.
Özel şey yapıyor.
Evet. Bakın böyle böyle. Her şehir için, her mahalle için böyle ayrı evler var. Ne kadar ilginç. Yani o dönemde yani böyle bir sem.
Neden neden böyle yapmışlar eskiden?
Neden böyle yapmışlar? Evet.
Çünkü su, toprak, hava ve ateş kutsaldır.
Ha, dört element.
Bunları kirlemek, dört element. Tabi bunları kirlenmemek için böyle yapıyorlar.
Evet. Aa, evet.
Çünkü vücut e, temiz değil aslında.
Bu- Hı hı.
Bunu böyle yapıyor.
Evet, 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 evet. Burası su sarnıcı.
Evet.
Pek çok yerde aşağıya böyle girip su alıyorlar.
Aşağıya iniyorlar.
Bu su sarnıçlarını çok yerde gördük. Ama sizler için yeniden çekmek istedim.
Evet, şuralar evler değil mi? Kalınan yerler.
Evet, kalan yeri.
Evet.
Bazıları çok eski. Mesela bu çok eski. Bu da çok eski.
Hı hı. Şu çok eski, daha yıkılmayı sunmuş. En son yeniler herhalde bunlar.
Evet.
Evet, görmüş olduğunuz üzere.
Bunu e, Kacar döneminden bir e, kişi buraya geliyor.
Hı hı.
Mangci adında.
Hı hı.
E, çok e, Zertuşlar o zaman da çok zor durumda kalmışlar.
Hı hı.
Vergi vermek için bilmem onun biraz zor durumda kalmışlar insanlar.
Hı. Hı hı.
Ve ama e, İslamiyet İran'a geldiği zaman e, Zerdüştler çoğu Hindistan'a gidiyorlar ve orada yaşıyorlar.
Hı hı. He.
Orada ticaret falan yapıyorlar. Çok zengin oluyorlar.
Evet. Hı hı.
Onlara Hindistan Pars diyorlar aslında.
Hmm.
Ama bu surat e, yüzleri şeye benziyor. Hindistan'a benziyor.
Hindistan'a benziyor. Evet.
Benziyor, evet.
Evet.
Mangci adında bir adam geliyor Kacar döneminde buraya.
Hı hı. Hı hı.
Büyük bir parayla, büyük bir hazineyle buraya geliyor ve padişah para veriyor.
Evet. Hı hı.
Ve ondan sonra ve burada e, bir sessizlik kule yapıyor, hastane yapıyor, bilmem e, yaşlı yaşlılar için ev yapıyor.
Hı hı. Hmm. Ev yapıyor, evet.
E, evet, kimsesiz çocuklara ev e, ev yapıyor ve onlara yardım ediyor.
Ayarlıyor. Hı hı. Evet.
Ve de çarşı olanlar, yani e, ta, tüccarlara bilmem onlara da tacir olanlara o da yardım ediyor ve zengin şekilde gidiyorlar.
Hı hı. Tacir olanlara. Hmm.
Ve o, bu yüzden Mangci onlar için çok önemli. Yani çok seviyorlar bu adamı.
He, Zerdüştlük'te Mancı ismi, Mancı ismi çok önemli.
Evet, Mangci ismi çok önemli.
Biz çıkacak mıyız o yukarı?
Evet.
Tamam. Evet.
Ama isterseniz e, dönüşte bu, bunlara da bakalım.
Bir de hatta şimdi bakabiliriz şöyle.
Tamam, tamam.
Evet, gösterelim buradaki evleri. Umarım sesimiz de iyi geliyordur. Çünkü mikrofonla konuşmuyoruz. Dış sesler de haliyle var. Evet. Şöyle. Evet, bakın.
Kaldığı evler.
Hı hı. Burada insanların kaldığı evler.
Mesela burası. Mesela burası mutfak olarak çalışıyor.
Hı hı.
Kazanlar burada.
Ha, bakın. Burada yemekler pişirmişler.
Hatta duvarlar siyah olmuş diye eskiden temizlememişler.
Ha, evet, duvarlar siyah olmuş. Peki, kazan yeri.
Kazan yeri.
E burada çünkü mesela o cesedin kemiğe dönüşmesini bir hafta bekliyorlar.
Bekliyor ve yemek pişiriyorlar.
Yemek pişiyor, hamam var.
Tabii.
İnsanlar mesela çocukları.
Ama dışarı.
Hı hı.
Evet. Hatta oku, e, yatmak yeri bilmem, dua etmek yeri burada var.
Evet. Var, evet. Evet, böyle bir sistem kurmuşlar bakın. Ha.
Burada mesela e, ekmek pişiriyorlar.
Ekmek pişiriyorlar, evet.
Fırın yeri.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi burası da karanlık.
Evet, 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 evet.
Mecburen bir hafta kalıyorlar.
Tabii insanlar bir hafta kalıyorlar. Bir de tabii yani yeterince kemiğe dönüşmemişse ceset onu da bekliyorlar.
Tabii.
Sabırla her şey. Şu an ne kadar her şey kolay.
Burası da e, yatmak, o da yatma yeri.
Yatma yeri. Evet ya. Eskiden pek çok şey aslında zahmetliymiş.
Tabii.
Şimdi direkt biri vefat ediyor, çat diye gömülüyor, giriyor. Ama orada düşünün mesela sevdiklerinizin başında bir hafta burada bekliyorsunuz evinizden ayrı. Ondan sonra yani aslında bir yası tutmak için falan da mantıklı olabilir. Yani o yas sürecini burada bitirip tamamen yazın çok sıcak ha.
Ve de yazın burası çok sıcak. Şimdiye bakmayın. Şimdiye bakmayın siz.
Tabii yine zahmet var bakın. Kolay mesele değil. Evet. Şimdi o basamaklardan çıkacağız biz.
O daha eski, o Safevi döneminden kalan bir sessizlik kulesi.
Burası daha eski. Ha, Safavi dönemden evet.
üç yüz üç yüz elli yıl.
O üç yüz üç yüz elli yıl. İran'da benim dikkatimi çeken en önemli konulardan bir tanesi e, yapıları çok fazla bozmamışlar. Tamam. Mesela su sarnıçları işlevini e, yitirse de hala duruyor mesela.
Evet. Saklıyorlar.
Pek çok yerde su sarnıcı gözlemledim, gördük, fotoğrafladık, videoladık. Onun dışında şeyler var. O e, değil mi? Hazreti Ali'yi o şehit eden hurma yaprağına benzeyen o yapının ismi neydi?
Hazreti Hüseyin.
Ha, Hazreti Hüseyin pardon.
İmam Hüseyin, evet. O nakli.
Ha, onun nahlil dedikleri şey e, pek çok yerde o kadar da ağır ki ama onu e, şey yapıyorlar yani mahallelerde önemli yerlerde var.
Nakli, evet.
Şimdi bu basamaklara çıkacağız bakın.
Ben buradan çıkıyorum.
Tamam. Evet, insanlar buradan Sessizlik Kulesi dediğimiz yer. Peki. Şöyle etrafı da ben size bir giriş bileti alıyorsunuz. Bakın buralarda bekliyoruz. Bol bol burada şey yani çok fazla mesela araçla gidiliyor kolay her yere ancak e, yürüyorsunuz da epeyce. Evet. Şöyle videoyu almaya devam ediyorum. Eğer editlemeyi becerebilirsem ya da olduğu şekilde bunu YouTube kanalıma koyacağım.
Şimdi mezar gösteriyor.
Evet.
Yeni mezar. doksan yıldan beri
Ha, orası da yeni mezar. Evet.
orada gömülüyor.
Zerdüştlük kültürünü hala devam ettiren
Bazı köylerde şimdi yapıyorlar. Bazen yani şehir dışı bir de şey var.
bazı. Şehir dışında. Hı hı.
Mesela e, Araplar Yezd'e geldiği zaman e, onlara vergi vermesi gerekiyor Zerdüşt'e.
Evet. Heh.
Çünkü onlar İslam e, e, dinine gelmediler.
Hı hı.
Tamam mı?
Evet.
Ceziye vermek zorunda.
Hı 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 hı.
Vergi, ceziye.
Vergi, evet.
Onlar ne yapıyor? Şehir dışına çıkıyor ve kendileri yeniden köy yapıyor.
Yeni bir yapı inşa ediyorlar, köy inşa ediyorlar.
Ve çoğu hepsi Zerdüştü. Şu anda da var.
Evet, evet.
Şu anda da duruyor.
Hı hı.
O sistem yani o olan,
Evet. Bizde şeyler var mesela Zerdüşt buyurdu ki diye betimlemeler var. Onların e, demek ki köklü böyle hani mesela işte bazı Budistlerin bazı e, işte bizdeki Mevlana mesela çok sözleri çok güzel, çok kıymetli ya.
evet. O da o da aynısı.
O da onlarda da öyle sistemler var.
O da aynısı.
İşte Zerdüşt buyurdu ki gibi betimlemeler var.
Evet, evet. Ve de onu kitap yazılarının çoğu e, ateşe verdiler.
Kullanılıyor değil mi?
Evet, ateşe veren ve onun e, kitabı birazcık kalmış.
He, ateşe verdiler, evet. Evet.
Yani sadece bir e, otuz kısmı var.
Hmm. Evet.
Bildiğim kadarıyla şu anda beş ya da altı kısım kalmış sadece.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Avesta adında bir kitap var.
Avesta. Hı hı.
Kur'an gibi. Bu da kutsal bir kitap.
Evet, evet. Onların kendi kutsal öğretileri. Değerli dostlar, şimdi merdivenleri biz teker teker çıkıyoruz. Ee, Sessizlik Kulesi denilen yerde Yezd'de mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesi olarak tanımlanıyor. Sessizlik Kulesi.
Bir de mesela o köylerde şimdi hala o sistem duruyor. Bazen yapıyorlar yani sessizlik kule var.
Ha. Hı hı hı.
Ama e, akbaba falan fazla yok yani.
Evet.
Onu bekliyorlar. Güneş altında falan çürüyor.
Bekliyorlar. Ha, günü koruyacak, ceset çürüyecek vesaire.
Evet.
Evet. Tabii ki kule bayağıca var. Şey merdivenler kule diyorum. Basamak ve çıkıyoruz. Çıkmaya devam ediyoruz. <laughs> Ne kadar spor yapsanız da e, mesafe epeyce var. O yüzden alt sesler için kusura bakmayın. Dediğim gibi biraz amatör bir video ama ben bunu YouTube kanalıma koymak istiyorum.
Mezar iyice e, şimdi bakabilirsiniz mezara.
Mezar. Evet bakın. Bu şekilde. Çok iyi. Şehir de buradan görünüyor.
Gözüküyor.
Çok rahat. Evet. Daha çok çölmüş eskiden değil mi burası?
Evet.
Tamamen çöl.
Burası şehir dışı aslında.
Ha, şehir dışı. Evet. Şimdi az kaldı evet. Şöyle. Tarihi yerleri gezmek için birazcık efor istiyor. Bir saniye. Evet. Dediğim gibi amatör bir video. O yüzden üzgünüm. Sesler için.
Şöyle dağın taşını çekelim. Evet. Şehrin dışında kalan Yezd bölgesi İran'ın. Biraz yorulduk tabii, epey bir mesafe çıktık. Görmüş olduğunuz üzere. Evet.
Sağdan gidersen neresi var? Ama gittikçe yüksekleniyor buralar.
Evet.
Tabii.
Evet.
Şurada dağlar Şirku adında bir dağ.
Heh. Heh. Dağ. Hı hı.
Evet, Zagros Dağı'na bağlı.
Hı hı. Hı hı.
Ve de gördüğünüz gibi şu anda kar var.
Ha evet, Erciyes Dağı gibi.
Ve de Yezd'in kanal sistemi, kanat sistemi su oradan geliyor.
Şöyle çıkalım. He. Anladım.
Yani bu çok manfaatli yaşıyor.
Evet.
Karlar olduğu zaman tabii ki her zaman su geliyor.
Hı hı. Su geliyor.
Kanat sisteminde.
Evet. Oo, su sarnıçları da çok enteresan.
Tabii.
Epey basamak iniyorsunuz. Oradan suyunuzu çekiyorsunuz.
Aşağı yukarı altmış basamak ya da yetmiş
Bayağı bayağı indik evet. Yani diyeceğim ki eski insanları onca teknolojik yoksunlar ama zor işmiş. Yani yaşamak, biz bazen şikayetleniyoruz ya. Bu devirde yaşamak zor iş vesaire. Ama onca teknolojinin içinde musluğu açıp kolayca suyunuzun aktığını görmek var. Ancak bir de yani düşünün, o basamakları bir görseniz. Dün bin iz, indik yani.
metre olarak.
Evet.
Ama ama şu anda
Şöylelikle rehberimiz çok deneyimli bu arada. Evet.
burası da bir oda yapmışlar eskiden.
<laughs>
Cenaze verip ondan sonra burada kalıyorlar.
Ha. Burada bekliyorlar.
Bekliyorlar biraz, ondan sonra aşağı gidiyor.
Bir de burada bir tane görevli var değil mi?
Sadece bir kişi.
Sadece bir kere. O ne yapıyordu? Şöyle sizi.
O cesedi alıp e, sessizlik kulesine bırakıyor.
Hı hı. Hı hı hı.
E, ve de bazı insanlar hastalıktan dolayı oluyor.
Evet.
Onu kimseye vermemek için sadece o burada kalıyor ve şehir inmiyor.
Ha. O kişi şehre inmiyor.
Sadece burada kalıyor.
Hı hı, çektim.
Ve diğer insanlar ona yemek falan veriyor.
Evet ya.
Geçiniyorlar.
Geçiniyor. Vay canına. Evet. Çok iyi.
O, onun adı da Hansalar.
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 Evet. Şimdi asıl o yere çıkıyoruz görevli.
Buranın görevlisi.
Sadece o kişi ilgileniyor.
Tabii.
Cesetle. Evet.
Az kaldı.
Hadi bakalım. Bayağı da basamak olarak çıktık.
Tabii içeri girerken başınıza dikkat edin.
Ha, başınıza dikkat edin. Evet.
Ben kaç defa buldum.
Hı hı.
Tamamdır anneciğim, teşekkürler. Mersi. Evet.
Şimdi
Şimdi gel.
Alper'im oradan uzak dur.
bir şey değil.
Tamam.
Gördüğünüz gibi yuvarlak şeklinde
Yuvarlak. Şimdi ceset nereye konuyor?
kuyu var. Burası çok derinmiş eskiden.
Ha. Sonradan biraz kapatılmış.
Bunu bunu azmışlar biraz toprağı. Biraz kemikler falan gösteriyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da kapattılar tekrar.
Kapattılar.
Evet. Şu küçük yuvarlakta e, bebekleri koyuyorlar.
Hı. Aa, çocuklarım bakın şurası.
Evet, küçükler. Tam ortasında da kadın, büyük erkekler.
Kadınlar. En dışta da erkekler. Evet ya.
Ben bir film, film gördüm.
Dur, evet.
Ee, vardı yani cesetler varmış burada.
Hı hı hı.
Ee, aşağı yukarı doksan yıl önce bunu yapmışlar. Cesetler vardı burada.
Evet ya.
Aynı yer.
Aslında mistik de bir yer burası şu an.
Evet.
Enerji düzeyi çok yüksek çünkü yani yüzyıllardır insanların cesetleri burada, düşünün.
Bir de bir de inanç var Zerdüştlere.
Tabii inanç var, değer var, Zerdüşt'ün inancı.
Ee, ceset korkuyor diye söylüyorlar.
Ha, evet.
Ona ya, ak, yalnız bırakmıyor.
Yalnız bırakmıyorlar.
Bir de akşamda şey mum yakıyorlar.
Evet. Hı hı hı.
Ee, biraz aydınlık kalsın diye.
Evet, ona karanlık.
Ama şimdi de yapıyorlar. Mesela mezara giderken bir mum yapıyorlar.
Şimdi de hı hı. Tabii, tabii.
O bu inanç.
Bu inanca sahipler korkmasın.
Korkmasın diye. Karanlıktan korkmasın diye.
Evet ya, evet. Her inancın işte farklı kendine özgü bir takım alanları var. Güzel, yani içim böyle değişik bir hüzün kapladı burada benim. Nedenini bil, biliyoruz aslında geldiğimiz yer itibariyle.
Çok derin burası.
Düşünsenize binlerce insanın e, şu an bu altta şeyleri var.
Arıyorum da.
Ya mezarlık ziyareti gibi düşünün. Dikkat edelim. Heh. Evet, bu şekilde. Sessizlik Kulesi'nin de bütün detaylarıyla birlikte bu, burada sizlerle paylaştık.
Çünkü cesetler konuşmuyor diye bu yüzden sessizlik kıl.
Konuşmuyor diye. Evet, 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 evet. Ama farklı bir şey değil mi? Bir mezarlık ziyareti gibi mesela benim böyle Halfeti'de de böyle bir hüzün kaplamıştı. Orada Halfeti Urfa'da, Şanlıurfa'da e, suyla kaplanmış bir şehir.
Evet.
E, o yüzden böyle bu tür yerlerde insanın içinde hafif bir hüzün oluşuyor bence. Evet. Gayet güzel.
Kaç kişi gelmiş, kaç kişi gitmiş.
Tabii kaç insan, kaç tarih, binlerce insan. Burada da bunların açıklamaları var. Güzel. Yani Yezd'de bu, bu da evet bir yaşam, yaşamın bir kısmı.
Bu da bir yaşamın kısmı yani.
Ama gerçekten çok derin.
Peki ben videoma burada son veriyorum.
Tam söylediğim gibi sadece bir görevli burada e, böyle hastalıktan dolayı sadece burada kalıyor, başka bir yere gitmiyor.
Yezid. Evet. He. Başka bir yere gitmiyor deniliyor. Evet, yazıyor bakın.
Ama gerçekten şurası çok derin.
Yes. Zerdüşler değil mi?
Evet.
Evet. Peki bunu da böylelikle videomuzu sonlandırıyoruz. Ee, yolunuz İran'a düşerse, İran tarihini merak ediyorsanız Yezd'de.
Bundan sonra şeye gidiyoruz, Ateşkede'ye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ateşkede, Ateş Tapınak.
Ateşkede'ye gidiyoruz. Peki. Bu videomu burada son veriyorum. Ee, yolunuz mutlaka İran'a düşerse Yezd'i, buradaki Sessizlik Kulesi'ni görmenizi de e, arzu ederim.